Evet arkadaşlar, serinin ikincisi geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi markette çalışıyordum. Markette çalışmaya devam edeyim. Ee, burun, ah, burunun çalışanı olacağım.
Beni
Burunun çalışanıyım arkadaşlar.
buradan almıyorsun ki.
Oldum. Şuradan oldum.
Ay bu bu buraya gitmen lazım. Buraya burası.
Arkadaşlar hoş geldiniz yazacağım.
Köpek almış.
Hoş geldiniz.
Köpek almış.
Ya tamam, sana ne ya? İster köpek alır ister köpek almaz.
Ya.
Hoş geldiniz yazmışım. Hoş. Arkadaşlar bu marketler bulduğu şeyi alıyor galiba ya. Beni duymuyorsun. Galiba. Kaç yere tuttular? Arkadaşlar seksen lira dedim ve bana para verdi. Sağ ol yazayım şimdi.
De.
Başka biri daha geldi.
Ama para geçiyor, para geçiyor diyor ya.
Arkadaşlar
İzlendi.
Hotmail'iniz yazmışım.
Pa pu pe.
Hotmail ben yazmıyorum, bu yazıyormuş. Arkadaşlar ne olduğunu görüyorsunuz değil mi? Kimse gelmedi galiba. Gelmedi arkadaşlar.
Paradasın sen. Paradasın ayol.
Para bizde. <laughs> Sizde ne var? Söylesenize. Evet.
Bir tane para.
Eğlence bitti. Parayı aldım. Şimdi o kız geliyor galiba. Sen motorumu mu çalıp gideceksin? Ne yapacaksın?
Diyor.
Bir geliyor bir gidiyor. O şekilde de olmuyor. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Bir dakika, şu şekilde yapmam gerekiyor galiba.
Evet. Arkadaşlar bir saattir bekledim. Gelmedi. Evet. Arkadaşlar arada konuşmamın sebebi böyle e, sesim pek fazla çıkmıyordu.
Hmm.
Evet.
Şimdi çıkıyorum. Şu tipleyeceğim.
Tutup içme gelme. Tutup içme, tutup içme sen.
Diyeceğim. Şu isteyeceğim şu şu. Şu şu şu. Değiş.
Lan!
Un.
Döverim seni.
Bakın değil.
Eğer altmış beş lira arkadaşlar şu an para vermiyor. Para. Öyle elinde tutuyor ama nasıl verileceğini bilmiyor galiba. Başka biri daha geldi arkadaşlar. Tak ya. Teşekkürler.
Hadi bak.
Arkadaşlar bir tane daha para aldım. Şimdi başka biri geldi.
İki oldu o zaman. İki para oldu. İki. Para vermedi. Niye para vermiyorsun?
Çünkü daha alacakları bitmedi.
Niye para vermiyorsun?
İyi adam.
Evet.
Diş mi alacaksın?
Evet arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum.
Tamam.
Görüşmek üzere.